Ey sevgili kardeşim, biliriz ki hamd ancak Allah'adır. Allah'ın sana verdiği bu mücevher değerinde kıymetli hazineye sahip olmak ister misiniz? Allah sana öyle bir hazine bahşetmiştir ki bunu duyunca derinden etkileneceksin. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Ey müminler! Yüce Rabbimiz bize öyle güzel nimetler vermiştir ki, bunlardan bir tanesi ise hiç şüphesiz o da sağlıklı bir yaşamdır. Eğer yatıp kalkıyorsan, aç kalmamak için besinlerden yararlanıyorsan, eve ekmek parası getirmek için çalışacak gücün, kuvvetin hala varsa ve dahi aklınla neredeyse her şeyi anlayabiliyor, kavrayabiliyorsan ne mutlu sana ki bu büyük bir hazinedir. Allah sana bu nimeti verdiyse senin bu yaşantında rahatlıkla ve huzurla yaşa diyedir. Rabbin seni böyle derinden düşünüyorsa, sen de Rabbinin senden istediklerini yerine getirmen gerekmez mi? Ey değerli mümin, ne kadar az şükrediyorsun. Rabbim sana merhamet ediyor, sana bir şans tanıyor ve seni mükafatlandırıyor. Sen onun huzuruna yetişip şükretmeyecek misin? Hiç şüphesiz Allah, şükreden ve sabırlı olan kullarını sever ve geçmiş günahlarını affeder. Eğer ki sen bu hayatta sağlıklı bir yaşam istiyorsan, yediğin, içtiğin her hayırlı nimete şükretmelisin. Allah seni seviyor ve bunun en güzel kanıtı ise sana bolca rızık ve bereket göndermesidir. Sana besin, anlamak ve bir şeyi başarmak için akıl vermiştir. Ey değerli dostum! Allah'ın sana çizdiği bu hayırlı yolda yürümeye devam et. Sana öyle bir kapı açıyor ki, bu kapı seni kurtuluşa götürüyor. Bu kapı seni çiçek bahçesinde huzura ve güzelliğe çıkarıyor. Allah'ın sana verdiği nimetlere karşı şükret ki Allah seni mükafatlandırmaya devam etsin. Peygamberimizin şöyle dediği rivayet edilir. İman iki kısımdır. Yarısı sabırda, yarısı şükürdedir. Evet güzel kardeşim, şükür öyle bir güzelliktir ki imanın yarısı gibidir. Eğer ki namaz kılıyor, oruç tutuyorsanız ve bunları şükürsüz ve sabırsız yapıyorsanız, bilin ki namaz kılan kişinin namazı şükür etmesiyle kabul olunur. Oruç tutan kişinin orucu ise hem sabırlı olmasıyla hem de şükür etmesiyle kabul olunur. Yani şükretmenin önemini buradan anlayabilirsiniz değerli mümin kardeşlerim. Bilin ki Allah senin hakkında güzel planları var. Bu planlar sanadır, evet kardeşim sana. Rabbin seni düşünüyor, senin iyiliğini düşünüyor, senin sağlıklı bir yaşam sürmeni ve aynı zamanda hayırlı bir kul olmanı düşünüyor.
Allah'ın senin için planladığı bu özel yolu seçmek istemez misin? Öyleyse Rabbine şükret, onun sana verdiği nimetlere şükret, onun sana verdiği muazzam özelliklere şükret. Hiç şüphesiz Allah şükreden kullarını cennetine layık görür. Ayrıca şükreden kulun kalbi ferahlar, huzur bulur. Rabbim bizleri şükreden ve doğru yolda yürüyen kullarından eylesin. Allah her şeyi gören ve kullarının yaptığı ibadetlerini mükafatlandırandır.